Herkese merhaba. Bugün yine buradayım, karşınızdayım. Peki ne için buradayım? Başlıktan az çok gördünüz. Bugün size kilo verme serüvenimi anlatacağım. Soru cevap videosu yapmıştık. Orada en çok merak edilen, gelen sorulardan biri nasıl kilo verdin? Ne kadar zaman içerisinde kilo verdin? Şimdi videoya başlamadan önce şöyle bir şey demek istiyorum. Ben diyetisyen değilim. Diyetle ilgili, beslenme ile ilgili, diyetetik alanla ilgili uzman bir kişi de değilim. Ben kendim nasıl kilo verdiğimi, kendi vücut değerlerime göre nasıl şekil aldığımdan bahsedeceğim size. Yani lütfen işte benim yaptığımı yaparsanız çok işe yarar, harika olur, hızlı kilo verirsiniz, sağlıklı kalırsınız diye düşünmeyin ki ben bile bu süreçte bir noktada uzun zaman sonra sekteye uğradım ve sağlığımla ilgili bir problem yaşadım. Şu an iyiyim, sıkıntı yok. Videoya başlamadan önce şöyle bir kendime bakıyorum. Senin neyine göz pınarlarına neon renk sürmek? Sen sade bir insansın Merve. Sade, sıradan bir insansın. Buralara neden neon renk sürüyorsun? Şimdi öncelikle şundan başlayalım. Ne zaman kilo verdim? Arkadaşlar yeni verilmiş bir kilo değil benimkisi. Şu an yirmi üç yaşındayım. Üniversiteyi bitirdim. İngilizce öğretmenliği yapıyorum. İlk kilo verme serüvenim lise ikinin başında başlamıştı. Ee, detaylı anlatmaya çalışacağım sıkmadan ve yormadan. Lise ikinin başındaydım. Çocukluğumda çok zayıf bir çocuk değildim. Onu önce kabul edelim. Ama obez, şişman diyecek bir çocuk da hiçbir zaman olmamıştım ta ki lise zamanıma kadar, yani orta son vaktine kadar. Normal bir çocuktum. Orta son döneminde birden hızlı bir şekilde beş altı kilo değil on on beş kilo, yirmi kilo almaya başladım. Liseye geçtim. Liseye geçtiğimde çok zordu. Bir öğretmen olarak öncelikle şunu söylemek istiyorum ki akran zorbalığı kadar rezalet bir durum yok. Çocuğun hem o anki psikolojisini hem de ileriki dönemde yaşamındaki psikolojisini ve yaşamsal kalıntılarını çok etkiliyor. Benim üstümde hala daha etkisi var. O yüzden sen videoyu izleyen kaç yaşındaysan, öğrencim olabilirsin, arkadaşım olabilirsin, beni tanımıyor olabilirsin, seni hiç bilmiyor olabilirim. Lütfen her kimsen akran zorbalığına karşı her zaman tepkini belli et. Hiç kimsenin kimsenin dış görünüşü hakkında yorum veya iyi kötü eleştiri yapmak haddine değil.
Kilo aldın demek karşındaki için kırıcı olabilir. Kilolusun demek de olabilir. Fakat şunu unutma. Ne kadar zayıflamışsın, çok zayıfsın demek de kırıcı bir durum bunun kadar. Çünkü bazı insanlar istese de kilo alamıyorlar. Bu bir rahatsızlık olabilir. Başlıyoruz. Lise birdeydim. Lise birin sonuna doğru. Dediğim gibi çok akran zorbalığı yaşadım. doksan sekiz doksan dokuz küsür kilolardaydım. Yani yüz diyorum ben buna kısaca artık. Çok şeker tüketirdim. Hiçbir zaman şöyle bir çocukluk, ergenlik geçirmedim. Of, yemek yiyeyim, hamburger yiyeyim, pizza yiyeyim, işte kola içeyim, ikinci tabak yemeği ver bana. Bu ben değildim. Ben şeker ve tatlı bağımlısıydım. Annem çok kızmaya başlamıştı artık ve sinirleniyordum bu duruma. Çikolata alıyordum mesela okuldan çıkınca. iki üç tane aynı çikolatadan alıyordum. Sakın bunu yapmayın. Birinci paketi yiyordum, ikinci paketi birinci paketin içine sokuyordum. Büzüp çöpe atıyordum bir çikolata gibi gözüksün diye. Yapmayın, kendinizi kandırıyorsunuz. Sonunda yine siz uğraşıyorsunuz. Dediğim gibi tatlıya ve şekere dur diyemiyordum. Bayılmalarım başladı. Baş dönmelerim şiddetli şekilde başladı. Vücut dengemi tutamıyordum bunun sayesinde. Annem bir gün tuttu beni, doktora götürdü. Nörolojiye götürdü. Bakın diyetisyenle vermedim bu arada. Sporla da vermedim. Keşke spor yapsaydım. Şu an daha fit gözükecektim ve asıl olduğum kiloyu size yansıtabilecektim dış görünüşümde. Ama sporla vermediğim için sıkı, dinç bir vücudum olamadı henüz ve pek kilomu yansıtmıyorum. Neyse, nörolojiye gittik. Tartıya çıkacağım ama zorla gittim. Ben diyorum ki ya seksen falanımdır. yetmiş beş yetmiş iki olsam yeter yani. Çünkü zorla gittim. İnanmıyorum ya. Aynaya baktığımda o kadar yokum diyorum. Kim ne derse desin kabul etmiyorum. Kuzenim benden on on iki yaş büyük sanırım. Bir gün İstanbul'dayım hatta. Ee, bir şey oldu, kıyafetim yok. Pantolonunu bana verecek. Öyle döndüm, dedim ki ben senin kadar kilolu değilim. Hiç unutmuyorum. Burcu ablam şöyle bana baktı. Bir dene olur bence dedi. Bir şey de diyemiyor. Kırmak da istemiyor. Denedim ve o pantolon oldu fakat ben böyleyim. Şiştim galiba. Kalıbı küçük olabilir. Kabul etmiyorum ya. Görmüyorum kendimi o kadar kilolu. Neyse, diyetisyene değil nörolojiye gittik. Tartıya çıkacağım. Ve ayakkabıları çıkardık. Çıktık tartıya. Etrafa bakıyorum şöyle. Ömer Bey, nöroloji doktorum. Dedi ki tartıya bakar mısın? Şu şekildeyim. Baktım. Yaptım böyle hani. Ne? Nasıl? Dediğim gibi doksan sekiz küsür çıktım.
Ve başlıyoruz. Hazır ol. Ne yedin ne içtiysen anlayacağım. Ha ha yaptım içimden. Anladı. O işin çok farklı bir kısmı. Bir makineye bağlıyorlar. E, makineler sayesinde vücudunuza neyden ne kadar girdi resmen okuyor. İnanmıyordum. Doğruydu. Bir ayın sonucunda gördüm. Bana sayıyor. Bunu mu yedin? Aa, bunu mu yedin? Hayır. Bunu mu yedin? Mm-mm. Ama yemiştim. Onu başka bir videoda anlatırım isterseniz. Güzel bir tedaviye yardımcı olan süreçte. Neyse, bana tek dediği değerlerime baktı. Sen on altı yıl boyunca şekerle mi beslendin Merve dedi. O an kafama dank etti. İnsülin direncim yüksek çıktı. Ailemde şeker hastalığı genetik. Dedi ki dur dememiz lazım. Yoksa çok yakında insüline başlayacaksın. Şeker hastalığını kesmemizin ilk yolu bu. Başka çaren yok. Tamam dedim, başlayalım. İşte doksan sekiz çıktım ya, diyorum ki seksen beş olsam yeter. Ne yapıyordum? Kendi düzenimde insülin direncim yüksek bakın. Beyaz şeker, e, un, tam buğday, beyaz, siyez, işte hepsi hayatımdan çıktı. Tatlı, süt bile içmedim ilk yedi sekiz ay. Sadece kahvaltımda ve uyku düzenim çok önemliydi. Asla işte bugün geç yatayım, yarın geç kalkayım yapmıyordum. Kalkıyordum sabah yedi sekizde kahvaltım. İşte iki üç dört tane çeri domates. İşte şu büyüklükte falan peynir, beyaz peynir yağsız. Zeytin yok çünkü zeytin tuzlu. Düşünüyorum onun dışında salatalık muhakkak. Bir salatalık çok rahat bir şekilde. Varsa biber, bir biber yanına dilimleyip yiyebilirsin. Kahvaltım bu. Başka hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Çok uzun süre kahvaltı böyle devam etti. Öğle aralarında, öğlen sadece işte soda içiyordum. Kahve falan da yasaktı. Kahve bağımlısıyım. Su, bol bol su. Su içmeyi çok seviyorum. O yönden şanslıyım. Aralarda işte meyve. Ne olur bu? Ben muz yemiyorum. Yiyorsanız muz olabilir. Fakat muzda şeker oranı çok yüksek. Elma, varsa mandalina, armut, meyve. Bir meyve yiyin yanında kefir için veya ayran için. Bitti. Öğlen yemeğim buydu. Bakın ben kendime göre anlatıyorum. Sakın böyle diyet mi olur demeyin. doksan sekiz kilo bir kız on altı yaşında. Buna göre anlatıyorum. Akşam eve geldim okuldan. Ne yiyorum? Ya susuz bir sebze yemeği yoğurt ile ya da muhakkak bu yoksa bakliyat falan da yemedim ilk birkaç ay. Ondan sonra bakliyat yemeklerine geçebildim. Bu yoksa her akşam et, tavuk, balık veya köfte. Ne kadar diyeceksiniz?
Şu avcumun, hatta o kadar bile değil, tam ortasını geçmeyecek büyüklükte. Yanında tekrar yoğurt. İstiyorsanız ufak bir kase salata. Evet, aylarca bu şekilde diyet yaptım. Ayda dört kilo verdim. Her ay dört kilo verdim. Ve üniversiteye geçerken ki kilom iki üç yıllık sabitlenmiş bir kiloydu. Bir yıla yakın bir süreçte doksan sekizden altmış yedi buçuk altmış sekize düştüm. Üniversiteye gidene kadar böyleydim. Üniversiteye gittim. İlk iki üç sene de böyleydim. Sonra baktım rahatsız olmaya devam ediyorum kilolarımdan. Ama bu aradan geçen beş altı yıllık süreç sanırım. Lise üç, lise son bir, iki, dört yıllık süreçte nasıl beslendim? Ye Merve çikolatayı. Ekmek sevmiyorum. Hamur işiyle aram yok. Bakın yine tatlıya sarıyorum. Ye Merve çikolatayı. İşte iç Merve tatlı kahveleri. O zaman içiyordum. Şimdi iki üç yıldır nefret ediyorum. Zifir olacak, siyah kahve olacak. Ye Merve bisküviyi, ye Merve keki, ye Merve pastayı, ye Merve şekerli şeyleri. Başka makarnayı, işte dürümü. Ne oldu? Kilo aldım mı? bir iki kilo aldım. Yine iyi aldığımı söyledi herkes bu süreçte. Çünkü aradan dört beş yıllık bir zaman dilimi geçti. Ve benim verdiğim otuz küsür sanırım değil mi? yetmiş sekiz seksen. Evet, otuz küsür kilodan aldığım tek kilo, kırk kilo hatta tek kilo bir iki kiloydu. Sonra dedim ki ya biraz sağlıklı beslenelim, biraz daha verelim. Evet, çünkü kilo verirken şöyleydim, doksan sekizdim ya hani doksan olsam yeter. doksan oldum. seksen yedi olsam yeter. seksen yedi oldum. seksen olsam yeter. yetmiş beş olsam yeter. Oldum. yetmiş olsam yeter. altmış beş olsam yeter. E baktım insanoğlu nankör. altmış sekiz kiloyum ve aynaya bakıyorum. Diyorum ki çok kiloluyum. Kendimi obez gibi hissediyorum. Hani böyle bir şey yok. Ben o hissi doksan sekiz kiloyken hissetmiyordum. Bakıyorum altmış sekiz kilo obez gibisin. Dedim ki üniversite üçüncü sınıfta biraz kilo verelim hadi. Bu sefer kendim arkadaşımla aynı kiloyduk. Yanlış yaptım, bunu yapmayın ev arkadaşım. Onunla aynı diyet listesini uyguladım. Güzel bir diyet listesiydi ve çok sağlıklı beslendik gerçekten. Sabahları okula gitmeden ya yulaf yiyorduk, yulaf ezmesi sütle, ya da işte çörek otu, peynir, marul, lor peyniri bu arada. Onunla bir kahvaltı hazırlıyorduk.
Sonra başka ya da yumurta yiyorduk, haşlanmış yumurta, peynir. Fakat porsiyonu asla kaçırmıyorduk. Bir tabağa hazırlıyorduk. Öyle ortadan yemiyorduk. Öğlen okula sabah yumurta yediysem yulaf götürüyordum. Yulaf yediysem işte böyle salata tarzı veya iki üç tane köfte yanında ayranla bunu yiyordum. Akşam eve geldiğimizde işte beş yemek kaşığı ne yemek yaptıysak yağsız yapmaya çalışıyorduk. Ondan yiyorduk, susuz. Yanında yoğurt veya salata yiyorduk. Genelde protein ağırlıklı besleniyorduk. Bazen salatanın üstüne haşlanmış tavuk koyuyorduk. Ve ara öğünlerimizde mutlaka kuru incir, hurma, çiğ badem, kayısı, ne varsa çiğ kaju, çiğ fındık, ceviz bunları tüketiyorduk. Elma çok tüketiyorduk, yeşil elma ara öğünlerimizde. Soda, aynı şekilde kahve çok tüketiyorduk. Ama şekersiz kahve. Ya şekersiz Türk kahvesi ya filtre kahve. He, aç mısın ara öğününde? Ne yapabilirsin? Ya da öğününde sütlü bir Türk kahvesi veya sütlü bir latte. İşte Americano'nun sütlü kat, süt kat. Bunun yanında ne yapabilirsin? İşte hurma topları yapıyorduk. Enerji barları var bu Migros'ta bilirsiniz. Onlardan yiyorduk. Bu şekilde beslendik. Ayda iki üç kilo vererek ım, ne kadar kilo verdim? altmış sekizden elli yedi, elli altı, elli altı kiloya kadar, elli altı mıydı? Düşünmem lazım. Bir saniye bekleteceğim. altmış sekizden elli beş buçuğa kadar, evet elli beş buçuğa kadar bu diyetle düştüm. Aynaya baktım. elli beş buçuk kiloydum. Kilolu hissettim. Ya buraları anlatırken çok geriliyorum, bilmiyorum. İtiraf ediyorum, hala böyle hissediyorum. Ki bundan beş altı ay değil, nişanım Kasım'da oldu. Eylül ayına kadar ilk pandemi girdiğinde elli üçle girmiştim pandemiye. Yine kısa bir diyet serüvenim oldu ve elli altıdan elli üçe düşmüştüm. Eylül ayında ben Eylül ayına kadar kırk dokuz kiloydum. Çok sağlık sorunu yaşadım. Çünkü kendi kendime çok saçma bir şekilde verdim. Ölüm açlığına girdim gibi bir şey. Günde yediğim yemek bir iki çay tabağını geçmiyordu. Ve açlık hissi bana haz veriyordu. Düşündüğüm tek şey zayıflıktı, aç kalmaktı. Aç kalınca mutlu oluyordum. Bunu niye anlatıyorum? Yapmayın. Çünkü kırk dokuz kilo olduğunda mutlu oldun mu Merve diye sorun. Bir gram mutlu olmadım. Çünkü kırk dokuz kiloyum ve aynaya bakıyorum.
Kilolu hissediyorum. Doktora gittik. Sağlık sorunları yaşamaya başladım. Ciddi sağlık sorunları. Bana dedi ki Merveciğim, aynaya baktığında kendini nasıl görüyorsun şu an? Bakın kırk dokuz nokta dörtüm. kırk dokuz konuşamıyorum şu an. Düşündükçe geriliyorum. Nasıl hissediyorsun dedi. Şöyle baktım. Balık etli. Yani kiloluyum. Ben, doktor hanım bana şöyle bir baktı. Kendi rahatsızlığımla ilgili bir doktordu bu arada, psikiyatr değil. Anneme döndü. Merve'yi psikiyatra götürmenizi rica ediyorum dedi. Bakın. Anoreksiya başlangıcı teşhisi konuldu. Aç kaldıkça mutlu oluyorum. O bayılmalar, açlıklar, deli gibi baş dönmeleri, baş ağrıları açlıktan bana haz veriyor. Bakın bu sağlıklı bir durum değil. Şu ana bir döneyim. Şu an ne kadarım? Şu an pandemiye girdiğim kiloyu söylemiştim. Ondan yarım kilo bile fazla olabilirim. En son hatırladığım kadarıyla elli üç küsürüm. Sağlığıma kavuştum. Aynaya baktığımda nasıl hissediyorum şu anda? Kilolu. Ama olsun. Bu bana göre öyle. Ben biliyorum. Değil. Değil ama çok kilo veren insanlarda bu takıntı oluşabiliyor arkadaşlar. O yüzden kilo verirken bir diyetisyen yardımı, iki lütfen psikolojik bir yardım alın. Ve en önemlisi insanlara şu kulağınızı kapatın. O yüzden dedim. Yapmayın. Kimseyi kilosuyla, dış görünüşüyle, fiziksel özellikleriyle yargılamayın. Bakın siz bunu sadece on saniye, beş saniye, üç saniye içinde yapıyorsunuz. Bunun etkisini karşı, karşınızdaki insan yıllar boyunca şurasında taşıyor. Anladınız mı? Yapmayın. Ki bu size kalmış bir şey değil. Sen yargılayamazsın. Benim kilo verme serüvenim bu şekildeydi arkadaşlar. Şu an sağlığıma kavuştum, dediğim gibi çok mutluyum. Öncelikle kaç kilo olursam olayım, bana mutluluğu kilonun dış görünüşün, paranın, yani maddiyatın ve fiziki maddelerin bana getirmediğini anladım nihayet. Ve kaç kilo olursam olayım ki zayıfladığımda tam tersi al Merve, al Merve diyen bir ailem ve nişanlım oldu. Ve ben böyle insanlara, böyle bir eşe, aileye, dostlara sahip olduğum için çok mutluyum. Onların varlığını asıl o zaman anladım ve gerçekten kimin benim hayatımda olduğunu anladım. O yüzden ister elli kilo olun, ister altmış, ister seksen, ister doksan.
Siz, siz olduğunuz sürece yanınızda var olan insanları sevmeye devam edin ve lütfen bir yardımla bu yola çıkın. Sormak istediğiniz sorular olursa alta yorum olarak bekliyorum. Hepsini tek tek cevaplayacağım, söz veriyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve şu tarafta olabilir veya şu tarafta zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.